Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Demet Özdemir'i sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. yirmi dokuz yaşına giren Demet Özdemir'in ailesi sosyal medyada merak konusu olmuştu. Özdemir ailesiyle ilgili yıllar önce ilginç açıklamalarda bulunmuştu. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Snob Magazin'de yer alan habere göre ailesinden bahseden Özdemir, İzmit'in küçük bir kasabasında geçti çocukluğum. Annem, babam, ablam ve abimle iki katlı bahçeli bir evde yaşardık. Kısaca tipik bir taşra ailesiydik. Aslında önce ablamın yıldızı parladı. Çarkıfele'ye izleyici olarak İstanbul'a gittiğinde Mehmet Ali Erbil'le tanışmıştı. Zaten çok sıra dayağından geçmişliğimiz var. Özellikle de ablam benden daha fazla korkardı babamdan. Onun karşısında kafamızı öne eğip beklediğimizi hatırlarım ifadelerini kullandı. Güzel oyuncu şöhret peşinde koşmak aileyi dağıttı diyebilir miyiz sorusuna ise şu cevabı verdi. Evet, çünkü o sene abim de Almanya'ya taşınıp anneannemle birlikte yaşamaya başladı. Ben de ablam ve annemle İstanbul'a geldim. Parçalandık ve her bir parçamız ayrı yere bıraktık misali. Hepimiz için hem güzel hem zor zamanlardı. Bizimkiler boşanınca evin erkeği ablam oldu. Çok para kazanmamasına rağmen beni kolejde okuttu dedi. Siz Demet Özdemir ve ailesi hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce bu aile dağılmalı mıydı? Kötü bir aileden gelmiş, kötü aile hayatları varmış. Ama şu anda Demet Özdemir'in yıldızı gayet parlak. Biz de Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak hayatında başarıların devamını diliyoruz Demet Özdemir için. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.